Evet arkadaşlar.
Gel.
Bence ben Zero'nun beşinci bölümüne hoş geldiniz. Yarın da altıncı bölümü gelecek. Yani final bölüm. Bugün geçmeye çalışacağız. Bakalım inşallah geçeriz. Aç kapıyı.
Aa, gel.
Gel klonu yak. Arkamdan mı geliyor?
Ben öndeyim şu anda, kapıyı açtım. Ya ama bunda silah yok.
Ne?
Silah yok.
Nasıl dur geliyorum.
Gel gel. Buralara bakın.
Silah bulduğunda ben çağır. Şey yapak.
Gel silah.
Hani?
Gel.
Bu odada mı?
Heh, gel en altta bir, iki, üç.
Hii.
Ben alamadım.
Aldın. Elinde şu an mal.
<laughs> Yemedim. Bu ne bu ne bu ne bu ne pilmiş o.
Benim piyim full.
Elde full.
Anahtar buldun. Oğlum mermi buldun da ben çağır tamam. Klonlayak.
Ha, tamam.
Ne buldun?
Anahtar.
Gel. Gel. Silah olmadığı yere gel gel. Bu kapındır. Oğlum silah bulursak
Bu tatlı silah.
kullanacak. Ne?
Tatlı silah. Aha tatlı silah.
Dur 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 gelin kan dur. Bir, iki, üç.
Aldın.
Aldım.
Şimdi gel. Ya it niye aldın?
Aldım. La.
Hadi la gel bu kapıyı aç hızlı.
Şu kapı gel.
Hızlı bak sülük geliyor gördüm.
Açtım.
Git kapatacağım. Kapat.
Ben en alta iniyorum.
Dur beni bekle.
En alta gel tamam.
Hı hı.
En en alta.
En en alttayım şu an. Al kart.
Ben de.
Da bu. Sami anahtarı buldum.
Pompalı mermisi aldım ama.
Bekleseydim beraber alaydık. Hadi yukarı hadi. Nasıl hastayım ya.
Ben de.
Önüme çıkarsa sıçarım.
Ben de. Gel oğlum şuraya gel. Kart buradandır gel.
Yok yok değil değil gel. Hadi gel hadi.
Ya gel şuraya.
Ya oran değil biliyorum. Hadi hadi. Bu nerenin biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Bura galiba.
Neren? Neren?
Hadi gelsene.
Neren?
Gel.
Açılmıyor.
Ne?
Gel. O da galiba bilmiyorum şu karşıdaki.
Emin misin?
Galiba bilmiyorum.
Bir de Levi'yi bulduk mu var ya.
Değilmiş. <laughs>
Mal.
Sen in ben geliyorum.
Aha.
Aldım kartı. İn hadi hızlı hızlı. Çabuk şey yapalım. Bitirek.
İlk defa bu kapıyı açtık la.
İlk defa mı?
Ee,
Ben hep açıyorum.
ama ben görmüyorum, sen benden ayrı gezdiğin için.
Hadi in.
Gel şuraya.
Gel hadi.
Dur bak.
Mermi bulduğumda söyle. Gel dart buldum.
Dur geliyorum.
Anahtar da buldum.
Dart nerede?
Bak altta. Bir, iki, üç.
Aldın mı?
Alamadım.
Alamadın.
Yo bu demek ki olmuyormuş.
Nasıl alamadın? Ya bir git.
Hadi hadi. Alınmıyor demek ki sadece var.
La pardon la, dartını aldım ama.
Daha dart buldum. Geldim. Biz geçen akşam Ahmet'le bir oynadık.
Her yere geçtiyiz. Aman tanrım. Ya niye sıkıyorsun gerizekalı mı?
Sami gel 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 gel. Bir şey göstereceğim. İnşallah bu anahtar olan anahtar.
Ne oldu?
Gel. İnşallah bu anahtar.
Neredesin? Neredesin?
Gel.
Hı.
Bakayım bu anahtar olan anahtarıysa yaşadım. Sana bir şey göstereceğim.
Bence de.
Bura. Ölü sülük falan var.
Siktir. Ananı.
Gel gel gel. Bak sülük burada mesela.
Hani?
Gel. Aa kart buldum.
Ne oğlum, neredesin? Ben seni görmüyorum.
Girdi mi kapıdan? Bak sülük. Şimdi gel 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 gel.
Bismillah.
Bak.
Ananı. Bunun bacağını bacağını kesmişler.
<laughs> E bak bunların içine suç. Aha orada.
Oğlum bu bildiğin soğutucu.
Hadi çık çık hadi. Gel kapılara bak. Bir bok yok ki.
Ha anahtar.
Önüne geleni al zaten ya. Yami yami seni.
Bura nasıl açılıyor acaba?
Nere?
Bura. Hadi gel çıkak. Geliyorlar buraya.
Oğlum anahtar buldun ya, açsana.
Açılmıyor gel.
Oğlum boynum çok pis.
Gel geliyor şerefsiz.
Burada da mı?
Gel gel gel. Seslere bak, tık tık diye ses geliyor bak.
Dur mermiyi doldurayım, ne olur ne olmaz.
Bak. Şerefsiz.
Pus. Geldiğinde hazır ing.
Yok gel gel ya. Korkan adamın çocuğu olmaz gel.
O sıra korkup da gel.
Gelsene. Ya hala zıkkımlanıyorlar gel. Gel. Pusa. Ben buradan sıkacağım. Geliyor.
Geliyor mu?
Bu şerefsiz kapılara falan gidiyor. Ay ayak sesi çok yakın.
Geliyor mu bu arada? Ben açtım bütün kapıyı, bekliyorum gelsin. Pustum. Vurdun mu?
Boşuna sık.
Bayıldı mı?
Boşuna sıktım.
Mal mısın? Ama elin ikide bir değiyor değil mi? Sanki ya.
Hadi gel hadi hadi gel gel. Gel lan uzağa gitti. Sesi az geliyor. Gel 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 gel. <gasps> Şerefsiz buraya girmiş.
Ne?
Buraya girmiş.
Nereden biliyorsun?
Seslere bak. Gel.
Kaşarist Osman.
Gel gel.
Onun birine önüme çıkarsa altıma sıçarım var ya.
Gelsene. Lan bu, biz buraya girmemiştik ha burada. Lan sıkma sen. Şimdi gel. Gel geriye doğru. O bayılacak. Heh gel. Gel bak.
Sen de yatırak mı lan oraya? Bacaklarını kesek. Buraya ilk defa gelmiyoruz.
Gelmiyor işte.
Altıncı. Çünkü altıncı yer.
Kartta bir yer bulursan söyle, bir tane kart buldum.
O zaman gel benim peşimden.
Gel. Gel.
Aa iki tane dört buldum.
Bir tanesini bana salaydın.
Sen gel gel dedin ya. Açsana lan. Gel şurayı. Hala sıkınlarıyla gel.
Gel.
Oran değil miymiş?
Göstereyim.
elli tane anahtar buldun ya, nasıl?
Aa sülük.
La dur la, ben bir anahtar bulmuştum ama yok, zorladım açma.
Gel.
Ha?
Hayır sen bırak. Gel bak burada bir tane kapı var.
Biz Beşiktaş onlarca kapı.
La bak bunların altına gidiliyor.
Ne?
Bunların altına gidiliyor.
Al.
Eğil.
Anahtar aldım.
Bak girdim. Bak girdim.
Eğildiğine giriyor, eğildiğinde.
Çık.
Bir tane anahtar buldum ha ben.
Gel. Burada olabilir ha.
Ney?
Canavar ne? Burada bir şey yok gel.
Gel şu odaya gir.
Acaba burada ne var? Bir gel bak senin anahtarı bura mı?
Ne?
Gel. Buradayım. Gel bir buraya dene. Bura mı senin anahtarı?
Evet.
Baskın var.
Evet, hiçbir bok yok.
He işte. Baskın var ama hiçbir bok yok. Pil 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 pil.
Oğlum benim pilim birdi lan.
Benim de bildi. Da pil bittiğinde şey oluyor.
Kapanıyor ışık.
Ha.
Açamıyorum. Sen fener aç la, senin iki pilin var.
Gel gel gel. Benim açık zaten şu an. Sende görünmüyor ama o sıkıntı. Bakayım sana var mı? Oğlum bu fişler ne işe yarıyor? Bura nere lan?
Altıncı yer olmaz.
Yok.
Altıncı yer.
Altıncı yer mi?
Evet bak. Evet arkadaşlar, geldik altıncı yere.
Gel.
Sonunda. Allah.
Bol.
Sabi.
Canavar bir yerden geliyor.
Gelsin.
Geleceği varsa gelecek gel.
Mermimiz var.
Al pil al.
Nerede?
Gel.
Kız nerede? Ha.
Sesleri duyuyor mu?
Ha. Çık. Fullendi.
Yok sana altında fırlıyor.
Kaç dakika oldu? on beşte bırak.
yirmi olsun.
on beş.
Aa!
Nerede?
Yanımda yanımda koş koş vur.
Nerede?
Kaşarım ben Osman ya.
Yallah. Sen kimsin la? Sıkmıyor. Sıkmıyor. Ya aa beni de öldür.
Mermi doldur. Aynı yerde doğmayak.
Peçeten var mı yanında?
Aynı yerde miyiz?
Şerefsiz. Bilmiyorum ki. Yok. Sen neredesin?
Kart mı buldun?
Ben mi?
He.
Yok. Gel merdivenden buraya. Gel. Heh, sıkıyormuş. Dur dur la o gelsin. Kafasına sıkmayan en adi. Tamam mı? Gel lan buraya, senden mi korkun var? İt.
Nerede o kaşarım ben Osman?
Gel gel.
Koy gel gel. Direkt paramparça edek onu.
Takip ediyor mu?
Lan neredesin oğlum?
Ben yağdırdım gidiyor.
Ben de biliyorum Allah'tan yeri.
<laughs>
Gerizekalı.
Altıma sıçtım.
Ben doğru mu gidiyorum lan? He. Vurayım mı lan onu?
Vur la vur.
Aha bak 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 bak. Gel bil bil bil. Bayılır şimdi.
Tam tam kafasına sıkar.
Sıktım sıktım. Bak.
Heh.
Hi hi.
Dur bekle ben peçete.
Gel kıs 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 kıs. Gel.
La tablet kapattı, tableti aç.
Gel bakalım buraya. Böyle.
Ya bunu neresi niye?
Oğlum sen bu tabletten nasıl oynuyorsun? Ha böyle. Oğlum bu bundan çok iyi P U B G oynuyor.
La bu son bölüm mü olsun acaba?
Ya yok ya. Yarın da çekeyim.
Bugün tek tek yarın artık.
Yanımda bak uyandığı an vallahi vururum.
La perdeyi sıcakladı.
Hayır. Hayır, hayır. <laughs> Koy da koy la koy. <laughs>
Bu perde niye dışarıda acaba? Bak yine kapandı.
Aç hadi.
Sıksam ölür mü? Yok. Ne kadar kaldı? Sen neredesin?
En alt bende bak. Altıncı bölüm ben.
<laughs> Ne?
Burada mısın, bir altta mısın?
Alttayım. Ya sen altıncı yer var ya. Oraya gel. Seni öldürdüğü yere gel.
Altıncı yere.
Hmm, altıncı yere. Neyse sen gel, görürüm ben seni.
Önüme çıkarsa sıçarım. Sen bayıltmıştın değil mi?
Hı hı.
Ya. Bak döverim seni.
Uyansa yine bak.
Yanında mı?
Hı hı. Uyandı.
La arkanda arkanda. Siliko arkanda. Uyandı. Gel lan.
Aha vurdum.
<laughs>
Aynı anda vurduk herhalde.
Ben vurmadım.
Ya beni yedi bitirdi ya. Dur şurada sargı bezi yaptı.
Sıkayım mı şunun kafasına?
Ya sık. Ama ölmüyor ki. Dur iyileştirdim kendimi, ısırmaz.
Gel.
Ben kaçıyorum.
Sikerim böyle oyunu ha. Dur atıyorum sanmıyorum. Silah atacağım, bak nereye gidiyor. Uyandı mı?
At silah.
Ya şu sülük. La gel şuraya. La kapı kapandı. Orada dur, geliyorum. Atıyorum bak.
At. Nerede lan?
Heh. Sülüğe bak. O senin aşkın kuş kampıydı. La sıkıştım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Allah'a emanetsiniz. Kanala abone olup like, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.